biri olmasın yanımda. Böyle bir kadına ihtiyacım yok benim. Muhtaç değilim. <laughs> Aa, sen ağlıyor musun Biricik? Yok ya. Hayır. Film seyrediyorum. Bak tatlım. Önce şuna karar verelim. Sen kendine hoca mı arıyorsun? Yoksa o çişli Feride'nin düğününe gitmek için bir kavalye yeme. Ya bari ikisini de arıyorum ben ya. Benim o düğünde iyi temsil edecek biri lazım bana. Zaten o adam bekarsa ve benden hoşlanıyorsa iyi bir koca adayıdır değil mi? Ee, e doğru söylüyorsun tabi. Bahar. Birine karşı duygularından nasıl emin olursun? <laughs> Bu tip sorular sormayı bıraktığın zaman hayatım. Sen Vedat'a karar verdiğinde kafanda hiç soru yok muydu? Her şeyle tamam mıydı? Bak tatlım. Vedat mükemmel bir adam değil. E o zaman da değildi. Bu çocuk da babasına çekmiş ama her neyse. Ama benim Vedat'ımdı. Benim için doğruydu. Eksiğiyle, yanlışıyla kabul edip sevdim onu. O adam karşına çıkınca bir şekilde biliyorsun. Bunu hissediyorsun zaten. <laughs> en de ilişkini sorularla kurcalamayı bırakıyorsun. Etrafına da, kendine de onunla alakalı açıklayıcı uzun cümleler kurmuyorsun. Öyle değil mi? Aynen öyle. Ee, hayırdır Biricik? Bana bahsetmediğin biri mi var hayatında? Yok. Yokmuş. Hadi neyse tamam. Hadi kapat telefonu. Hadi iyi geceler. Öpüyorum seni. Hadi, bol şans. Gitmek istemiyorum. Hepsini arkadaşlarına anlatıp gülersiniz. Timuçin'cim. Aa, Hollandalısın. Evlendin. Ay hayırlısı olsun. Kiminle evlendin? Efe'yle ile tabii. Karına, şey, kocana sevgiler. Emin ediyorum bana girdi şu anda uluslararası. Ha. Hi, Mark. It's me, Bridget from Antalya. Berek, the girl with long hair, brown eyes. No, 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 not not fat one, not fat one. Please, sexy one, sexy. Tishu Markus. You know that a Ha, Yiğit'im. Ha, demek evlendin Yiğit. Zaten ileriye kapalı bir evlidir. Ay e yok canım, sana söylemedim. Ama hiç haber vermiyorsun çılgın. Ha, beni dikti evlendiniz canım. Vizemiz var bizim de çok şükür. Ha gelinliği Milano'da diktirdiniz. Tabii gondol şart zaten veredik deyince gondol. Evet eşini çok öp benim için. Ha şu an öpüyorsun. Evli misin sen? Evet. Ha gerizekalı. Ha. ha sensin o. Hayvan.